Sonuncu bıç beyler. Tamam dur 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 dur. Sniper var, sniper var. Koş koş koş. Ah ya. on, on iki ona kadar falan şey deneyelim. Sona kalan bıç. Ya. Ah lan. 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 Ne yapıyorsunuz kanks mankslar ya?
Sen ne yaptın kanka?
Ne yapayım ya işte Phoenix Menix beş entry yapalım. Savunma yapan şerefsizdir. Kaşarlı mantar sever misin mangalda?
Yok. Mantar sevmem kanka.
Lan niye adın mantar o zaman? İmdat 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 imdat.
Bir baktım kendi arabam üzerime geliveriyor.
Deliye bak neler yapıyor.
Hızlı hızlı.
Aa, B'de miydi o?
Bilmem oğlum.
City gelmiş lan. Sana basan Hasan harcadı hepsini. Kanka gel, ne istiyorsun? Mantar.
Spectre atsana kanka.
Kardeşim bende her şey var. Sen ne istiyorsan ben sana atarım. Hiç sıkıntı yok.
Torbacı misali ha.
Estağfurullah. Oğlum yoksa yoksa mantar yoksa lakap yoksa.
Yakar.
Bye, have a great time.
Tahta tabii, zoruna mı gitti?
Reyna mantar buradan açıldık, yok ettik onları. Hazır mısın? Ben burayı kapatacağım, solu flashla.
Hop yukarı.
İmdat, bir şeyler oluyor. Helal size. Bak biz direkt yapıştıracağız bütün skilllerimizi, koş tamam mı?
Dikkat, ben kaçar.
Bizi bitirdim ben.
Ne yapıyor lan bu deli? Kanka adamlara şok etkisi, anladın mı? Şimdi savunmaya dair hiçbir şeyimiz yok ya. Savunmada da saldırı yapıyoruz.
Buradayım. Pardon.
Allah senin belanı versin ya.
Aa silah.
Bir düşman kaldı. Kızdım ama.
Yakar.
Fenasik.
Nerede la bunlar? Ne yapıyor oğlum bu, değişik değişik taktikler deniyor. Kanka bunlar nerede? Ya kaç ama bir, bir, durun bir adam göreceğim ya. Bir şey söyleyeceğim. Teker teker bir ve beş mi denesek? İlk Reis'de sıra. Hadi.
Tabii efendim.
Hasan sana basan oğlum, adam tehlikeli. Da Reyna da sıra. Oo Jet gitti. Oo Reyna gidiyor ha. Sende Neon sende. Bana geliyor gibiler. Kanka vurmadım vurmadım adamı.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Önünde önünde.
Kanka.
Hadi biraz hareket.
Merhabalar.
Sen yine geldin mi?
Gözlere dikkat.
Senin anan kor.
Bir şey soracağım peki, neon sarsıyla flashlarla full judge alıp üstlerine koşsak ne olur?
Kanka arkaya fantom bırakın yine. Bir şey olursa döveriz.
Let's go, tamam mı?
Alın size. Ben kaçar.
E, yoklar burada.
Gözlerini kapatın.
Kanka yanlış yerden geldiler ya.
Kanka bu sefer rushlamayalım, bekleyelim side içinde.
Alın size. A'da
Geliyorlar.
Abiye ne oldu lan?
Hadi biraz hareket.
Eside.
Ya nereye kaçıyor?
Çekilin yolumdan.
Helal. Kanka koş koş, durmak yok. Full W. Hadi açın kapıyı. Açın kapıyı. Biz full saldırı takımıyız oğlum. Delikanlılık had safhada hadi. Oy vurdum. Bıçaklıyor muyuz?
Bırakın lan beni.
Helal be. Nereye? Bu, bu sefer de bir yerden hayır, hook araçlayalım. Ama hook'a da judge maç bekliyor olmasın. Neyse ne yapabilir ki ya? Dash atsana. Önden bir şey olursa ona olsun.
Hızlı hızlı.
Bekleyin siz burada bekleyin bir. Ya tamam,
Ne görecekler ki? Bu taraftan.
Sonuncu bıç beyler. Bana alır mısın mantar kardeş? Bu arada en çok kill bende. Short var bir tane. Short'u vurayım, Sage'i bıçlayalım.
Bir düşman kaldı.
Tamam, bunu bıçlayacağız. Nerede?
Burada.
Hadi hadi hadi.
Öldüm ya. Arkadan gitti bir aynen aynen. Ah lan.
Gözlere dikkat.
Lan.
Dikkat.
Lan.
Adamı
Lan.
on üç orti gel gel gel.
Lan ne yapacağım on üç ortiyi ya? Ne yapacağım deyip almam peki.
Bu da kendim, hadi gidelim. Dikkat dikkat falan.
Oğlum.
Kafayı yersin.
<laughs> Vuramadım.
Hadi biraz hareket.
Ay yakın. Hayır hayır onu Bende kelebek var.
yapma. Kalmadı lan.
Abi lira var mı?
Kanka benim dalga daha kalın ondan.
Ayakta kalan son.
Hop yukarı. Yakar.
Senin ananı.
Aa, on iki ona kadar falan şey deneyelim. Sona kalan bıç.
Kanka ben sadece klasik oynayacağım ya.
Full şerif yapalım mı? Lütfen gelin.
Ya da aynen aynen.
Oğlum.
Oha.
Beyler bu Sage'i kime e-sporcu yaptı? Aha, e-sporcuya karşı üç can.
Ses verme.
Kardeşim yılan yap kendini.
Bizi gitti. Ananı ananı.
Oha.
Kanka adam gibi.
<laughs> Ya. Kanka Reis'i vuralım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka Reis'i vuralım.
Hadi biraz hareket.
Kaptanım.
Bir düşman kaldı.
Tamam dur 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 dur. Sniper var, sniper var. Koş koş koş.
Yakar.
Bomba dostum yolda.
Ah.
Ben kaçar. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya. Ya ultisi varmış ya. <laughs>
Düşman var. Ayakta kalan son.
Ne oluyor?
Ne oluyor oğlum?
Ne oluyor oğlum?
Yük kalmadı.
Bekle bekle kesin.
Pandanın panı.
Bir düşman kaldı.
Yük kalmadı.
Ya.
Kanka bitirek şunu gidek ya hadi.
Oğlum sen bir stres yaptın Jet.
Kanka bir yere gideceğim de.
Tamam tamam.
Bence sen kazanmak istiyorsun.
Size güven.
Baya baya öldü bu. Spike yerinde.
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Ay. Ay.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oha.
Oğlum maç gitti.
<laughs>
Öldün çek.
Ne attın lan o topu?
Hadi biraz hareket.
Aynen bir tane City sonuncusunu bilmiyorum.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Hop.
Helal olsun.
Haydi otuz bıraktık. <laughs> Elinize sağlık arkadaşlar.
Saldıranlar kazandı.